Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suna Çelik. Şu anda İngiltere'de okul öncesi öğretmen olarak çalışıyorum. Skilled Worker vizesiyle geldim. Kasım ayından beri İngiltere'de okul öncesi öğretmen olarak çalışıyorum. Ee, bu benim ilk videom. Hiç daha önce paylaşmadım. O yüzden arada bir notlarımdan kopyalar çekmem gerekiyor. Ee, ve arada ığlayabilirim. <laughs> Çünkü o sırada planlamalarımı da yapmam lazım. Ee, ama herhangi bir sorunuz olursa ya da e, diğer videoda istediğiniz herhangi bir bilgi olursa ona dair yorumlarınızı bekliyorum. E, çünkü elimden geldiği kadar faydalı olmak istiyorum. Aslında bu videonun da amacı kesinlikle bu. E, zaten İngiltere'ye gelmemdeki amaçlarımdan biri e, elimden geldiği kadar gelmek isteyen, yurt dışında çalışmak isteyen herkese yardımcı olmak, onları onlarla sürecimi paylaşmak. Bu videonun da amacı aslında size C V'mdeki bilgilerimden, e, ha, neler yaptım, hangi belgelerim var, e, vizeye nasıl başvurdum, iş, iş bulma sürecim nasıldı, bunlara yönelik sizlerle bu bilgileri paylaşmak istiyorum. Böylece eğer böyle planınız varsa, e, nasıl ilerlemeniz gerektiğine yönelik belki bir ipucu verebilir. E, şöyle, ben iki bin on altı yılında Boğaziçi Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliğinden mezun oldum. E, daha sonra üç yıl boyunca özel bir okulda öğretmenlik yaptım. Daha sonra yüksek lisansa başladım. Marmara Üniversitesi'nde tezli yüksek lisansımı yapmaya başladım. Ve aynı zamanda İstanbul'da International yabancı bir anaokulda müdürlük yapmaya başladım. E, hem müdürlük yapıyordum hem yüksek lisans yapıyordum. Çok zorlu bir süreçti benim için açıkçası. E, ama geçen sene bitiyordu artık. Yüksek lisansım bitti, tezimi ta-, verecektim. E, zaten hani yüksek lisansa başlamamdaki amaç da, e, kendimi geliştirmekti. Akademik kariyer mi yapmalıyım yoksa özel okullarda kalmaya devam mı etmeliyim? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Ne yapabilirim? Ee, hep bunları sorguluyordum. Kendimi geliştirmeyi, farklı şeyler deneyimlemeyi kesinlikle çok seviyorum. Bu yüzden yüksek lisansa başladım. Ee, ama artık yüksek lisans da bitiyordu. Müdürlüğümü de yapıyordum. Zaten müdürlük görevimi de yerine getiriyordum. Ee, farklı şeyler denemek istedim. O yüzden geçen sene e, yurt dışını düşünmeye başlamıştım yavaş yavaş. İlk önce e, Glassdoor, e, Indeed, LinkedIn buralarda e, her yere başvurdum açıkçası. Hatta Teacher Horizon diye bir uygulama da var. Oraya da girdim. E, oradan Çin, Kore, New York <laughs> her yere başvurdum. Aslında her, beğen, C V'mi çok beğendiler. Ee, ama tek problem orada yaşadığımı düşünüyorlardı. Çünkü sponsorluk belgeleri olmuyordu, ee, ya da benim zaten orada yaşadığımı düşünüyorlardı. O yüzden direkt okulla görüşmeye gitmemi istiyorlardı. Ee, ama tabii bu çok mümkün değil. Oraya gidebilmem için ilk önce vize gerekiyor ama benim vizem yok. E, süre aslında öyle başladı. Yani benim bir vizeye ihtiyacım var. Benim bir çalışma vizesine ihtiyacım var. C V'min beğenilmesi, e, benimle çalışmak istemeleri, bana pozitif olarak geri dönüş yapmaları beni bu yolda çok motive etti açıkçası. Çünkü a, e, tamam Suna, sen elinden gelen her şeyi yaptın. E, demek ki C V'in beğeniliyor. E, bunun için ne yapman gerekiyor? Bir sonraki aşama ne? Vizelere, vize türlerini öğrenip ona göre belgelerimi hazırlamak. E, süreç böyle başladı. Geçen sene ben, e, bir ilan gördüm. Aslında Indeed üzerinden gördüm. Oraya başvurdum. E, şöyleydi aslında, çok detaylı bilgileri yazıyordu. Okulun sponsorluk belgesi varmış. Hemen buradan size ba-, özet geçeyim. E, bir, bir şirkette çalışabilmeniz için o şirketin ilk önce sponsorluk belgesinin olması gerekiyor. Sponsor olabilme yetkisinin olması gerekiyor. Yani her İngiltere'deki herhangi bir okul ya da herhangi bir şirket sizi buraya getir, getiremez. Onun, e, özellikle bir sponsorluk belgesinin olması gerekiyor. Bunun say-, sitesine de, e, sa-, listesine de Gov U K sayfasından bakabilirsiniz. Onun linkini ben aşağıya ekleyeceğim. Aşağıdan da tıklayıp bakabilirsiniz. Ee, geçen sene öyle ben o okulla görüşmeye başladım. Daha sonra, e, onlarla görüşmelerimi yaptım, mülakatlarıma girdim. İki mülakatta da başarılı oldum ve, e, sürece artık başlıyorduk. Vizeye başvurmamız gerekiyordu. E, ama çok süre çok uzadı. E, vizeye bir türlü başlatılmadı. Çok zaman aldı. Ben de artık umudumu kesmeye başlamıştım o okuldan. Dedim ki hani zaten İngiltere'de okul öncesine yönelik çok fazla bir ihtiyaç var. O zaman ben diğer okulları aramaya başlamalıyım. Ondan sonra şöyle yaptım. Ben, e, Gov U K, biraz önce bahsettiğim bir Excel dosyası var Gov U K sayfasında. Orada bütün nursery, preschool'ların, e, internet sitelerini aldım, e, e-mail adreslerini aldım. E, hepsine ben e-mail attım. Bütün belgelerim hazır. E, sadece sponsor bir okul arıyorum. E, lisans denkliğim, yüksek lisans bölüm denkliklerim hepsi hazır. İngilizcem hazır. İngilizce belgem hazır. C bir seviyesinde. O yüzden vizeye başvurmak için hiçbir engelim yok. Sadece, e, beni kabul edecek, yani birlikte çalışmak isteyecek okul arayışım var. Böyle aslında ben dört tane okuldan kabul aldım. E, aynı zamanda Indeed'den, e, iş ilanlarını hala takip ediyordum. E, şöyle yaptım. Indeed'de Londra'daki bütün o-, pre-, preschool teachers, nursery teachers, preschool <laughs> practitioners gibi böyle bütün etiketlerin alarmlarını oluşturdum. Her yeni ilanda benim e-mailime aynı zamanda bildirim geliyordu. Londra'da yeni bir iş ilanı var, e, başvurmak ister misin? E, ben de gördüğüm hepsine başvurmaya başladım ve profilime şöyle yazdım. İngilizce seviyem C bir, E, lisans denkliğim var. Şöyle İngiltere'de, e, lisans denkliği de şöyle oluyor. Onunla ilgili hemen kısa bir özet geçeyim. Eğer lisans mezuni, mezunuysanız, yani okul öncesi öğretmenliği ve lisans mezunuysanız seviye altı oluyorsunuz. Eğer yüksek lisans mezunuysanız seviye yedi oluyorsunuz. Ben yüksek lisans mezunu olduğum için seviye yediyim. Burada nursery'lerde, preschool'da çalışmak için seviye iki olmanız yeterli oluyor. Zaten overqualified olarak buraya gelmiş oldum aslında. E, bu da hemen kısa bir özet, <laughs> dipnot geçmek istedim. E, bütün belgelerim zaten hazırdı dediğim gibi. Oradan da yine geri dönüşler oldu bana. Ben böylece beş tane daha okuldan kabul almış oldum. En hızlısı olan şu anda çalıştığım okuldu ve çok iyi bir iletişimimiz oldu okulla açıkçası, okul kurucusuyla. E, ben gelirken e, başka öğretmenler daha getirmek istediklerini söylediler. İstanbul'a geldiler ve e, başka arkadaşlarımla da görüşmeler yapıp benden hemen sonra beş tane daha öğretmen arkadaşım aynı okulda çalışmaya başladı. E, ben Kasım ayından beri buradayım, dediğim, daha önce dediğim gibi. E, daha sonradan da yine bir ay önce yedi öğretmen arkadaşımızı daha getirdik Türkiye'den aynı okula. Çünkü çok fazla ihtiyaç var açıkçası. Ama e, o kadar bilgi eksikliği var ki bu süreçte çok yoruluyorsunuz. Ben çok yorulmuştum. Özellikle e, şöyle bir durum var. İngilizce belgesi almanız için, vizeye başvurmak için hemen başvur, kısa özet geçeyim. Vizeye başvurmak için e, o alanda diplomanız ya da denkliğiniz, bir sertifikanız olması gerekiyor. Hangi alanda çalışacaksanız. Bir de İngilizce belgeniz gerekiyor. İngilizce için de en az B bir seviyesinde olmanız gerekiyor. İngilizce için e, Pearson Academic U K Y ya da I E L T S Academic U K Y sınavlarına girmeniz lazım. Ve bunlar için de e, Pearson için örnek veriyorum Speaking'de doksan üzerinden kırk üç puan minimum almanız gerekiyor. Yani her bir alan için minimum seviyeyi almanız gerek, minimum tu-, e, puanı almanız gerekiyor geçebilmeniz için. Yani overall to-, total puana bakılmıyor. Her bir alanın puanına bakılıyor. E, benim şöyle bir durumum vardı. E, Gov U K sayfasında siz de görebilirsiniz. Orada, e, eğer yüzde yüz bölümünüzü yüzde yüz İngilizce okuduysanız İngilizce sınavına girmenize gerek yok. E, Ecctis üzerinden, Ecctis zaten, e, bizim denkliklerimizi aldığımız sayfa. Ecctis üzerinden hem İngilizce denkliğini alabiliyorsunuz hem de lisans denkliğinizi alabiliyorsunuz. E, ama ben bu konuda çok emin değildim. Yani Boğaziçi mezunuyum ama, e, genel İngilizce seviyesi olarak nasıl çıkıyor? Yani, e, neye göre bakılıyor? Transkript ve diplomayı yüklüyorum. E, Ama ya B bir seviye çıkmazsa ve bunun için de çok fazla pound üzerinden harcamalar yapıyoruz. O yüzden bu benim için çok endişeliydi. Her yere yazdım, e, gönderiler paylaştım, İngiltere vize sayfalarına paylaştım, e, Boğaziçi gruplarında paylaştım, her yere yazdım ama bir bilgiye ulaşamadım. Hala hatta şu anda bile, e, bana mesaj atan arkadaşlar oluyor. E, oldum Ecctis üzerinden başvuru yaptığınızda hani İngilizce seviyeniz nedir? Boğaziçi, o, Boğaziçi ya da ODTÜ ya da başka üniversite yüzde yüz İngilizce olan başka bölümlerden mezun arkadaşlar bu sorularla geliyorlar. E, o yüzden ben de böyle faydası, faydasının olacağını düşündüğüm bir video paylaşıp herkese gö-, e, herkesin böylece daha kolay ulaşabilmesini istedim açıkçası. E, vize için neler gerekiyor? Biraz önce aslında kısa böyle özet şeklinde geçti. Çünkü, e, benim artık çok alıştığım bir süreç olduğu için biraz, e, hızlı konuşuyor olabilirim. Ama tane tane anlatıp, e, kafanızda soru işareti kalmamasını da istiyorum açıkçası. Bu yüzden, e, şöyle, Skilled Worker vizeye başvurmak için o alanda bir diplomanız, sertifikanız olması gerekiyor. Yani, e, vizeye başvururken sizin belli bir puanı alabilmeniz gerekiyor. Kriterler var. E, eğer bu alanda deneyiminiz varsa iki puan, eğer diplomanız varsa iki puan, e, İngilizce varsa iki puan gibi, e, böyle dere-, puanlandırmalar, puanlandırma sistemi var. E, böylece vizeden kabul alabilmeniz için sizin bu alt kriterleri sağlamanız şart. Eğer on üzerinden beş puan alırsanız geçemiyorsunuz, örnek veriyorum, vizeniz reddediliyor ama, e, siz bu şartları sağlıyorsanız vizenizin reddedilmesi için herhangi bir seçenek olmuyor. Çünkü, e, İngiltere'nin çok fazla bir çalışana ihtiyacı var. O yüzden sizin bu kriterleri sağlamanız gerekiyor. E, okul öncesi öğretmenliği de zaten, e, İngiltere'de şu an çok ihtiyaç, e, olan bir bölüm. Yani okul öncesinde aş-, her, zaten bakarsanız İngi-, uygulamalara çok fazla bir öğretmen ilanları var. E, biz de o sayede geldik açıkçası. E, dediğim gibi denklik gerekiyor. Lisans ya da yüksek lisans denkliği. E, bütün bu dediğim denklikler, yani aslında Türkiye'de aldığınız diplomanın İngiltere'deki karşılığını ecctis nokta com sayfasından alıyorsunuz. Ee, okul öncesi için ben başvurduğumda, e, geçen sene Temmuz ayıydı. Haziran ayı, Haziran Temmuz ayıydı. O yüzden, e, daha kraliçe ölmemişti ve sistem değişmemişti. beş Eylül'den sonra sistem değişti ama ben başvurmadan önce Statement of Comparability kısmından, e, diplomamı, transkriptimi yükledim. Lise diplomamı yükledim. Tabii bu bel-, belgelerin tamamen yu-, İngilizce ol-, olması gerekiyor. Onaylı bir, yeminli bir tercüman tarafından. E, onları oraya yükleyip denkliğinizi alabiliyorsunuz. E, beş Eylül'den sonra ise ne oldu? Öz-, okul öncesi öğretmenliği için böyle bir değişim, e, yapıldı. E, beş Eylül'den sonra, e, Ear-, Early Education Earlier Statement.
Yani erken eğitim statement'ı olarak ismi değişti. Okul öncesinde e, böyle bir detaylandırılma geldi lisans ya da bölüm denkliği için. Bu sefer ne gerekiyor? Lisans diplomanız, transkriptiniz dışında e, e, self questionnaire var. Yani e, öz değerlendirme gibi aslında ama bunu bölüm başkanınız ya da e, danışman hocanızın doldurması, her sayfayı imzalaması gerekiyor. E, bu dosyaların hepsi bende var. İsteyen arkadaşlara ben bunların örneklerini iletebilirim bu arada. E, orada bütün derslerden e, örnek veriyorum. E, şu ders okul öncesi stajlarına yönelik ya da okul öncesi dönem çocuklarının sosyoduygusal gelişimine yönelik bir derstir. Ee, işte Suna, kendim üzerimden örnek vereyim. Suna bu dersi A A ile geçmiştir e, gibi hem harf notu, hangi not ile geçtiğimiz, hem de bu dersin e, aslında detay detayına yönelik, içeriğine yönelik, e, aslında syllabus olarak geçiyor. Ders içeriğine yönelik bir e, questionnaire oluyor. Onu yüklemeniz gerekiyor. Ayrıca e, akademik calendar gerekiyor. Yani akademik takvim e, ve akademik sizin bölümünüzün e, bütün yıllar için birinci yılda hangi dersler, ikinci yılda hangi dersler, onlar üniversitelerin sayfalarında oluyor. Onlar gerekiyor. Onları yüklemeniz gerekiyor. Tabii bu bunların bütün sayfalarını sizin danışman hocanız ya da araştırma görevlisi ya da ım, herhangi bir hocanız, aslında üniversitedeki bir hocanız imzalayabilir. E, onun ıslak imzalı olması şart. E, bunun dışında e, yine dediğim gibi diploma, transkript gerekiyor. Bunları yükledikten sonra e, size earlier statement geliyor. Tabii bunun gelirken e-statement'ı işaretlemenizi öneriyorum. Çünkü online olarak da böylece elinizde belge oluyor. Eee ben letter olarak da gelmesini istemiştim. Onu buradaki Londra'daki bir tanıdığımın adresine göndermiştim ama bu sorumlu değil. E-statement gelirse zaten onu online olarak yüklemeniz yeterli olacaktır. Eee, onun dışında İngilizce için eee, daha önce bahsettiğim gibi İngilizce için aslında iki yöntem var. Birincisi sınavlara girip geçmek, eee, minimum standartları sağlamak. İkincisi, eğer bölümünüz zaten yüzde yüz İngilizce ise, eee, örneğin Boğaziçi mezunu ya da ODTÜ'de okul öncesi öğretmenliğin yüzde yüz İngilizce olduğunu biliyorum. Bazı öğretmenlikler, eee, bazı bölümlerde yüzde yüz İngilizce. Eğer bu alanlarda yüzde yüz İngilizce olarak bitirdiyseniz eee, Ecctis üzerinden başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Bu arada Earlier Statement en son ücreti iki yüz elli pound olarak hatırlıyor biliyorum. Eee, İngilizce için de yüz otuz pound diye biliyorum. Yani işte e-statement'ı da işaretlediğinizde e, ortalama böyle bir fiyat geliyor. Sınavlar da zaten aslında aynı. Yani Pearson'da yüz otuz pound gibi bir şeydi. Öyle hatırlıyorum. En son değişikliklerden çok haberim yok açıkçası sınava yönelik.
Ee, onun dışında dediğim gibi bölümünüz eğer yüzde yüz İngilizce ise Ecctis üzerinden alabiliyorsunuz. Bunun için de diplomanızı, transkriptinizi ve üniversiteden alacağınız eğitim dili yüzde yüz İngilizcedir şeklinde letter'ı, e, mektubu oraya yüklemeniz gerekiyor. E, bunları yükledikten sonra sizin İngilizce seviyenize yönelik bir karşılığı geliyor. E, Boğaziçi'nden mezunsanız, yani ben ve arkadaşlarımın İngilizce seviyesi C bir olarak belirlendi. E, yani bu bir diploma olarak geçmesini istiyorum. Çünkü benim için çok zordu. E, zaten hani sın-, e, belgeleri toplamak çok zaman alan bir süreç. Bölüm denkliğini almak bir ay sürüyor. İngilizce denkliğini almak iki üç hafta sürüyor. E, bunlarla zaten hani koşturmaca, acaba olacak mı, sonucu ne olacak, e, bu belgeye başvuruyorum ama hani boşuna mı gidiyor gibi, e, sorular olabilir aklınızda. O yüzden bunu netleştirmek istedim. E, iş bulma süreciyle alakalı daha önce bahsettiğim gibi, e, zaten ben bir ilan görmüştüm Indeed'den. Oradan başvuru yaptım. E, size önerim şöyle olabilir. Gov U K sayfasında, e, bu gönderinin altında göreceksiniz. Onun ben linkini sizlerle paylaşacağım. Excel dosyası. Orada arama butonuna ben Nursery Preschool olarak yazdım. Bütün nursery'ler böylece önümde listelenmiş oldu. Ben, e, onları Google'da arayıp web sitelerini, yani kendime bir Excel dosyası oluşturup onların web siteleri, e-mail adresleri, e, telefon numaraları gibi bütün bilgilerini aldım. Hepsine mail attım. Bütün denkliklerimin, e, maile ekledim ve, e, ben zaten hani bütün belgelerim hazır vizeye başvurmak için sadece, e, sponsor bir şirket arıyorum diye, e, hani zaten bu alanda kalifiyeliyim ve sizden, e, sponsor <laughs> olmanızı rica ediyorum gibi bir, e, ya, not yazdım, mesaj, e, mail attım. E, döndüler, hatta çok sevindiler. E, çünkü, e, ne kadar istekli olduğunuzu görmek onları çok mutlu ediyor. E, şu, şunu söylemek istiyorum, yeni bir ülkede yaşamak, e, her şeye sıfırdan başlamak, bütün arkadaşlarınızı, ailenizi bırakıp, evinizi bırakıp, herkesi bırakıp yeni bir yerde başlamak çok zorlu bir süreç. Bunu şirketler de biliyor. E, bildikleri için hani bazı ve, e, kısa sürede işten ayrılmalar olabiliyor ya da bu zor sürece daha fazla devam edemeyip ayrılma, ayrılanlar olabiliyor. Kendilerine göre olmadığını düşünenler olabiliyor. Bu, e, sponsor olabilecek şirketleri aslında negatif etkiliyor. Çünkü sponsorluk skorları var. Eğer, e, sponsor, skilled worker vizesiyle, örnek veriyorum kendi üzerimden, e, şu anda ben, benim işten ayrılmam durumumda, e, durumunda okulun sponsorluk puanı düşüyor. Sponsorluk puanı düştüğü zaman bir sonraki sponsor olacağı kişinin, yani kişiye onay verilmesi olasılığı azalıyor.
O yüzden, eee, şirketler mümkün olduğu kadar kesinlikle bunu, hani, eee, karar vermiş, kararlı kişileri görmek istiyorlar. Eee, ben bütün mülakatlarımda, ilk mülakatta da, ilk görüşmede iş tekliflerimi aldım, job offer'larımı aldım. Eee, ama dediğim gibi benim, eee, önemli faktörüm, eee, en hızlı şekilde ilerleyen ve o iletişimi kurabilmekti. Şu anki o çalıştığım okulda, eee, o yüzden hemen onlarla devam ettim ve benden sonra on iki tane daha öğretmen arkadaşımı getirdim bu sayede. Eee, böyle bir, eee, başka bir durum da olmuş oldu. Yani hem arkadaşlarım için faydalı olmuş oldu hem okul için faydalı olmuş oldu. O yüzden çok mutluyum. Eee, başka şu anda açıklayabileceğim, yani bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum ama, eee, dediğim gibi benim zaten çok alıştığım bir durum olduğu için aylarca uğraştığım ve artık hani çok aşina olduğum ya da ezberlediğim bir bil-, bilgiler olduğu için, eee, ilk video için bu kadar düşünüyorum. Ama eğer sizin aklınıza takılan bir soru olursa, eee, ya da benden fikir almak isterseniz ya da herhangi bir sorunuz olursa, eee, eğer aşağıya yorumları yazarsanız sizin bununla il-, alakalı yeni bir video çekmeyi düşünüyorum. Eee, bu şekilde umarım bir hatam olmamıştır. Eee, benim de ilk videom. Çok heyecanlıyım ama aynı zamanda çok mutluyum. Eee, çünkü ne kadar zorlu bir süreç olduğunu biliyorum. Eee, ülkeyi bırakmaya karar vermek, ülkemizi bırakmak, bırakmayı istemek çok zor bir süreç. Hiç aklımda yoktu. Geçen seneye kadar bir anda artık hani gitmeliyim ve kendimi geliştirmeliyim, de-, yeni yerler görmeliyim diye karar verip aslında bu değişikliğe başladım. Eee, o yüzden sizin için de, yani şu anda bunu izliyorsanız sizin için de bunun zor bir süreç olduğunu biliyorum. Eee, bu süreci zorlaştır, bu süreci elimden geldiği kadar kolaylaştırabilirsem ne mutlu bana. Amacım da zaten buydu. Eee, elimden geldiği kadar yardımcı olabilmek. Özellikle, e, öğretmenlikle alakalı ben çok fazla video göremedim. E, çünkü hani en fazla zaten bunun zorluğunu çok fazla yaşadım. E, eğer öğretmen olarak gelmek istiyorsanız, yurt dışında çalışmak istiyorsanız, hmm, yani başka ülkelere dair çok bir bilgim yok ama belki İngiltere'ye yönelik size bilgi verir ve, e, sizin için faydalı olur. E, dediğim gibi umarım her şey sizin için güzel olur. Sorularınız olursa, herhangi başka bir bilgi, e, isterseniz aşağıya yorum yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.